Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem muhabbet işlemidir. Muhabbeti, yani çok olumsuz bir insansanız, insanlarla muhabbet edemiyorsanız bu sizin biraz daha açmak için yapılacak olan bir işlem. Çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi WhatsApp yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi gün içinde etkisini göreceksinizdir. Daha güçlü bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem şirinlik muskası. Yani insanlara şirin görünmeniz için, olumlu şekilde hak vermeniz için. Bu yaptığımız kağıdı bilgisayardan, telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alalım ve daha sonra çantamıza taşıyalım. Kısa bir süre içinde şirinlik muskasının etkilerini göreceksiniz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.